Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle karşınızdayım. Şöyle siyah düz yazmamın üzerine muhteşem bir modelle karşınızdayım. Şöyle altına yeşil, çiçeklerine de şöyle lilayla şu güzel sarı yapacağım. Siz dilerseniz çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz güzel mi güzel bir model hanımlar. Şimdi hemen videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Şöyle abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım inşallah. Videolarımdan, modellerimden haberdar olursunuz. Hemen ipimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle daha önceden zürafalarımı tamamladım. Hemen şöyle ipimi zürafama sabitleyeyim. Hemen bir zürafa yapıyorum. Zürafaya girip tepesine düğümümü atıp tekrar aşağı iniyorum. Ara model olarak fil dişi yapacağım. Tekrar zürafaya döndüm ve tekrar aşağı indim. Ben zürafa yapıyorum tekrar. Şöyle ara model olarak bu şekilde fil dişi yapacağım. Siz dilediğiniz ara modeli de yapabilirsiniz. Sadece zürafa da yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Şimdi hemen bir tane daha yapıp ve modelimin alt kısmına başlayacağım. Evet. Hemen aşağı indim. Bu ara modelimdeki bu şekilde tamamladım. Şimdi birkaç tane boş zürafa yapacağım. 4 ve 5. 5 tane ara model yaptım. Şimdi bir tane zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi attım. Ve hemen zürafanın içine tekrar dönüyorum. Bakın şöyle büyük bir zürafa yaptım. Hemen buraya 1 2 3 4 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zürafa yaptım. Şimdi bakın, kirpik yaptım pardon. Hemen şöyle kirpiklerime tek tek bakın zürafa yapıp hemen diğer tarafa geçiş yapıyorum. Evet. Tek tek kirpiklere şöyle zürafa yapıyorum. Evet. Şimdi hemen ilk zürafama girdim. Önce düğümümü atıyorum. Burada şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin içine girdim. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle bir yaprak yaptım. Hemen şuraya bir zürafa yaptım. Bakın bu şekilde. Hemen buraya şöyle uzun bir kirpik yapıyorum. Tekli bir kirpik yapıyorum. Şimdi tekrar zürafaya atıyorum. Hemen diğer zürafaya geçtim. Ve tekrar geri döndüm. Ve kirpik yapıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen uzun bir kirpik yaptım. Ve buraya tekrar bir zürafa yaptım. Hemen zürafaya bu şekilde döndüm. Ve buraya aynı şekilde şöyle bir yaprak yapacağım. Yani ipim kısa kaldığı için ben düğümümü attım. Ve tekrar bakın şöyle kirpiğe döndüm ve tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar yukarı çıktım ve tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi hemen şöyle hiç ipimi kopartmadan tekrar bakın aşağı ipimi atıyorum. Evet. Şimdi üst kısmı bu şekilde olacak modelimin. Hemen buraya şöyle 5 tane zürafa yapacağım. Hemen 5 tane zürafamı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, 5 tane zürafamı yaptım. Şimdi 6. zürafaya tekrar geri döndüm ve tepesine düğümümü attım ve tekrar aşağı indim. Tekrar fil dişi yapıyorum. Ara model olarak. Evet. Şimdi hemen bu tarafa da bu şekilde aynı sayıda şöyle ara modelimi, fil dişini burada tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, hemen şöyle renkli ipimi aldım. Hemen buradaki bir tane kirpiğim var. Onun içine düğümümü attım. Şöyle minik bir 2 ve 3 kirpik yapıyorum. Şimdi hiç ipimi kopartmadan daha sonra bu iplerimi kopartacağım. Hemen bir diğer kirpiğime geçtim. Evet. Bu şekilde tekrar 3 tane kirpik buraya da yapıyorum. Şimdi buradaki iplerimi kopartıyorum. Evet. Şimdi hemen diğer renkli ipimi alıyorum. Evet hanımlar. Şimdi buraya 3 tane kirpik yapmıştım. Şimdi ilk kirpiğimin içine atıyorum. Hemen düğümümü atıp ilk kirpiğe hemen bir şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi diğer tarafa alıyorum.
Hemen diğer tarafa aldım. Ve böyle tepesine şöyle bir Keloğlan modeli yaptım. Şimdi hemen ikinci kirpiğe aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi diğer tarafa attım. Ve tekrar diğer tarafa attım ipimi. Ben üçüncü kirpiğime de aynı şekilde tekrar bir kirpikle başlıyorum. Evet. Tekrar ipimi diğer tarafa attım. Evet, ilk yaprağımı bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen buradaki kirpiklerimin etrafına da bakın bu şekilde minik Keloğlan modeli yapıyorum. Ama buradaki gülümü de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Bakın çok tatlı, şöyle güzel, değişik bir model oldu. Evet, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız değerli hanımlar, değerli dostlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.